Arkadaşlar hepiniz tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine size Muhtarul Hadis kitabımızdan Nefislerin Tezkiyesi hakkında vaaz örneklerine devam ediyoruz. elli dokuzuncu derste kalmıştık. Zulmün haram elli dokuzuncu ders ve dersin konusu zulmün haram oluşu ve iyilikle emretmek, kötülükten men etmek. Cenab-ı Allah şöyle buyurmuştur. Zalimlerin ne müşfik bir yakını ne de sözü dinlenebilecek bir aracısı yoktur. Mümin Suresi ayet on sekiz. Sizden öyle bir cemaat bulun, sizden öyle bir cemaat bulunmalıdır ki onlar herkesi hayra, onlar herkesi hayra çağırsınlar. İyiliği emretsinler, kötülükten vazgeçirmeye çalışsınlar. İşte onlar muradına erenlerin ta kendileridir. Ali İmran Suresi ayet yüz dört. Siz insanlar için, insanlığın faydası için gaybten yahut levh-i mahfuzdan çıkarılmış en hayırlı bir ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten vazgeçirmeye çalışırsınız. Ali İmran Suresi ayet yüz on. Mümin erkeklerle mümin kadınlar birbirlerinin velileri, dost ve yardımcılarıdır. Bunlar insanlara iyiliği emreder, kötülükten vazgeçirmeye çalışırlar. Tövbe Suresi ayet yetmiş bir. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu: Zulüm yapmaktan, zulüm yapmaktan korkun. Çünkü zulüm kıyamet gününde bir takım korkunç karanlıklardır. Kıskançlıktan sakınınız. Çünkü sizden öncekileri kıskançlık helak etti ve kanlarını akıtmaya, haram şeyleri helal kabul etmeye sevk etti. Değerli arkadaşlar, bu hadiste Müslim'de yer almakta. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah aleyhisselam'ın Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu: Biliyor musunuz müflis kimdir? Biliyor musunuz müflis kimdir? Eshab dediler ki bizce müflis parası ve malı olmayandır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetimden müflis o kimsedir ki namaz, oruç, zekat, zekatın sevabı ile kıyamet gününe, gününde Allah'ın huzuruna gelir. Fakat gelirken şuna küfür etmiş, buna iftira yolu ile e, zina isnat etmiş, öbürünün malını yemiş, diğerinin kanını dökmüş, birinkini dövmüş olduğu halde gelir. Böylece hayır amellerinin sevaplarından şunun ve bunun hakkı ödenir. Eğer üzerinde olan hak ve borç ödenmeden önce hasenatı, sevapları tükenirse alacaklıların yani davacı, davacılarının günahlarından alınarak üzerine atılır. Sonra da cehenneme atılır buyurdular. Değerli arkadaşlar, bu hadiste Müslim'de yer almakta. Değerli dinleyenlerimiz, bu hadis çok önemli. Bunu tekrar tekrar dinlemenizi istiyorum ve şu e, neden değerli arkadaşlar? Yani şu anda e, bu hadis hemen hemen her yerde cereyan etmekte ve olmakta değerli arkadaşlar. Yani kişi e, önüne gelene ya küfür ediyor, ya e, iftira yoluyla zina isnat ediyor, ya malını yiyor, ya kanını hiç bilmediği, yani bir nedensiz öldürüyor, ya da e, bir yani ufacık şeyden mesela dövüş, kavga, dövüş çıkartıyor. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bin dört yüz yıl önce bunları bize haber etmiş değerli arkadaşlar. Subhanallah. Yani e, bunları e, diyor ki yani bunlara yapan kişiyi öbür tarafta e, adam hem oruç, namaz kılmış, oruç tutmuş, zekatını da vermiş. Ama bu adam müflistir yani. Bu müflis kim? E, bu şeyleri yapan kişi müflistir ve öbür tarafta hak sahiplerine bu namazdan, bu oruçtan, bu zekattan e, yani kırk dereden, kırk sudan, kırk belayla zorla namaz kılınıyor, oruç tutuluyor, zekat veriliyor ve bunlara böyle e, yani bir hiç uğruna kalkıp öbür tarafta hak sahibine bunları veriyorsunuz değerli arkadaşlar. Allah Resulü buna müflis diyor yani. Ben tekrardan okumak istiyorum burayı ve çok önemli bir e, hadis. E, ashab dedi ki bize müflis, e, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biliyor musunuz demiş yani müflis kimdir diye. Ashab diyor ki e, malı ve parası olmayandır. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ümmetimden müflis o kimsedir ki namaz, oruç ve zekat sevabıyla kıyamet gününde Allah'ın huzuruna gelir. Fakat gelirken şuna küfretmiş, buna iftira yoluyla e, zina isnat etmiş, öbürünün malını yemiş, diğerinin kanını dökmüş, berikini dövmüş olduğu halde gelir. Böylece hayır amellerinin sevaplarından şunun ve bunun hakkı ödenir. Eğer üzerinde hak ve borç ödenmeden önce hasenatı, sevapları tükenirse alacaklıları yani davacıları günahlarından alınarak üzerine atılır. Sonra da cehenneme atılır buyurdular. Bu hadis-i şerifte Müslim'de yer almakta.
Allah bizi müflislerden eylemesin değerli arkadaşlar. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Değerli arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda da görüşmek dileğiyle. Hepinize cümleten hayırlı akşamlar.